Her gün ekiyorum dostlarım. Her gün bir tohumu, birkaç tohumu toprakta buluşturuyorum. Bugün de yine aynı görevime devam ediyorum. Bugün yoldan geçerken denk geldiğim gülün tohumlarını toprakta buluşturuyorum dostlarım. Yine aynı doğada olduğu gibi hiçbir müdahale bulunmadan direkt topladığım gibi direkt toprağın içine gömüyorum dostlarım. Gül kırmızı renkte bir güldü dostlarım ama çekirdek biliyorum aynı ürünü vermeyecek, aynı güzelliği vermeyecek ama olsun dostlarım, ne renk olursa olsun. Önemli olan gül. Umarım bunlardan birçoğu filizlenir ve yaşama şansı bulur. Zaten sürprizleri seviyorum dostlarım ve merak da ediyorum. Bakalım nasıl güller çıkacak. Dedim ya, sürprizlere bayılıyorum. Bakalım ne renk, nasıl güller çıkacak. Ya sonuçta onlar bizim ailemiz. Ailemiz gibi ne renk çıkarlarsa çıksınlar. Hiç fark etmez. Yoldan geçen biri beğenir, koparır, sevdiğine verir. Belki sevgi ve muhabbeti arttırır. İşte bu yüzden gülleri çok seviyorum.